Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz bin aboneye özel Siirt dolması. Siirt dolması yapacağız arkadaşlar. Ee, evet, biz önceden suyumuzu tenceremize aldık. Suyumuz şu an kaynıyor. İçerisine iki tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Bu şekilde İçerisine biberlerimizi boşaltıyoruz. Öncelikle biberlerimi haşlıyorum. Çünkü eğer önce patlıcanı haşlarsam siyah suyu hep biberlere geçer, çirkin bir görüntü olur. Biberlerim böyle haşlansın. Ocağımı tam açıyorum. Üstünü hafif böyle yarım şeklinde açık bırakıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bana destek olduğunuz için, yorumlar için. E, neredeyse bir yıl olacak kanalımı açtım. E, bin abonem olmama rağmen saatlerim çok geride, görüntülemelerim gerçekten çok e, geride. Sizlerin e, desteğini bekliyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Yolunuz açık olsun. Benimle aynı yolda yürüyen arkadaşlarım da benim gibi. Hepsine başarılar diliyorum. Beni destekleyen diğer arkadaşlarım için de çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Evet, yemeğimizin diğer aşamalarına birazdan geçeceğim. Önce biberlerim haşlansın, ardından patlıcanlarımı haşlayacağım. Evet, biberlerim haşlandı. Biberlerimi tenceremden alacağım şu şekilde. Bunları aldıktan sonra diğer direktmen soğuk suya tutacağım. Hepsini bu şekilde çıkartacağım. Bütün biberlerimi çıkardım. Burada direktmen soğuk suyun içerisine atıyorum. Şu şekilde. Soğuk suda olsun böyle. Ardından kuru patlıcanlarımı boşaltıyorum. Bunlar da haşlandıktan sonra dolmamın yapımına geçiyorum. Bunlar da haşlansın güzelce. Evet, patlıcanım haşlandı. Ocağımın altını kapatıyorum. Eğer ki ben önce patlıcanı haşlamış olsaydım, şu an biberi atmak e, isteseydim simsiyah olurdum. Mecburen benim e, bu suyu değiştirmem gerekecekti. Bu yüzden de tüp israfı olurdu. Evet, önce biberlerimizi haşlıyoruz, sonra patlıcanlarımızı. Bunları ondan sonra soğuk suya atacağım. Musluktan bunların içlerini bir bir durulayacağım.
Evet, bütün patlıcanı aldım. Şu şekilde soğuk suyun içerisine boşaltıyorum. Ondan sonra muslukta bunu iç kısımlarını durulayacağım ama oraya göstermeyeceğim. Evet, video uzamasın diye. Evet, biberi haşladım. E, patlıcanı da haşladım. Yapımına geçiyorum. Öncelikle dört su bardağı yıkanmış pilavımı boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, biz kanalı arkadaşımla açtık. Benim adım Sabriye, dört çocuk annesiyim. iki oğlum, iki kızım var. Arkadaşımın da ismi Leyla. Onun da iki oğlu bir kızı var. Birbirimize destek oluyoruz. Ben yemeği yapıyorum, o beni çekiyor. Şu şekilde iki yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçamızı ilave ediyoruz. elli gram kuyruk yağımız var. Siz istiyorsanız koyarsınız, istemiyorsanız koymazsınız. Siirt dolmasının orijinalinde var. iki yemek kaşığı karabiberimiz var. iki yemek kaşığı da pul biberimiz var. Bu miktar size çok geliyorsa bir tatlı kaşığı kullanabilirsiniz ikisinde. Yani bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber. Acılı seviyorsanız bu miktarı kullanırsınız. Üzerine göz kararı tuzumuzu boşaltıyoruz. Tuzu eksik gelirse ilave ederim. iki su bardağı sıvı yağımız. Şu şekilde. Bunu güzelce bir önce elimle harmanlayacağım. Ondan sonra sebzesini karıştıracağım. Siirt dolmasında kuyruk yağı yani var. Eğer sevmiyorsanız kullanmazsınız. Bu şekilde güzelce harmanladıktan sonra, çok yağlı da sevmiyorsanız yağı da azaltabilirsiniz. Bizim bu malzememiz, e, biz biraz kalabalık olduğumuz için biraz fazladan tuttuk. Siz bu malzemenin yarısını kullanabilirsiniz. üç yüz gram da etimiz var. Bunu da boşaltıyoruz şu şekilde. Bir güzel karıştırıyoruz. Ardından üç adet doğradığım soğanım, dört adet de çarliston biberim, bir demede yakın maydanozum. Ben sapıyla beraber doğradım, daha güzel oluyor. dört adet de doğradığım domatesim ve bunu güzelce bir harmanlıyorum.
Çok lezzetli bir dolma oluyor. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde güzelce harmanladıktan sonra. Evet, harcımız böyle hazır oldu. Yağ miktarı size çok gelebilir ama çok değil. Çünkü Siirt dolması böyle biraz yağlı yenilen bir dolmadır. Ee, gerçekten arkadaşlar ben bazen konuştuğum zaman bazı şeyleri çok karıştırıyorum. Artık kusuruma bakmazsınız. Benim konuşma tarzım öyle. Yapacak bir şey yok. Evet, doldurmasına geçiyorum. iki su bardağı su tencereme aldım. Suyum kaynadıktan sonra bir su bardağı tane sumak ilave edeceğim içerisine. Eğer ki siz çok ekşili sevmiyorsanız yarım su bardağı kullanabilirsiniz. Bu arada bu kaynamaya baş, hani kaynasın, ben bu arada dolmamı yapacağım. Evet, öncelikle patlıcanlarımızı şu şekilde ben elimle dolduracağım. Göz kararı böyle koyuyoruz. Tam böyle aşırı doldurmuyoruz. Çünkü çok fazla doldurduğumuz zaman da içerisindeki taşıyor ve pişmiyor, çiğ kalıyor. İstiyorsanız ikisini şu şekilde şöyle doldurup şöyle birbirine geçirerekten de pişirebilirsiniz. İstemiyorsanız şu ağız kısmını şöyle yapıp tenceremizin içerisine böyle sıralayacağız. Şu şekilde. Bütün patlıcanları bu işlemden geçireceğiz. Karışık dolduracağız yani biberle patlıcanlarımızı. Çok fazla doldurmuyoruz. Bizim dolmamız biraz böyle bol sebzeli olduğu için su miktarını da çok aşırı koymuyoruz. Evet. Böyle. Çok güzel bir dolma gerçekten, ekşili. Bizim bu yörenin dolması böyle yapılır. Biz yaprak doldurmadık bu sefer. Sadece kuru biberle patlıcan yapmak istedik. Bu şekilde hepsini bu işlemden geçireceğiz. Suyumuz kaynadı. Sumağımızı boşaltıyoruz. Şu şekilde ocağımızı kapatıyoruz. Bu kadar. Dolmamı hepsini hazırladım. Güzelce doldurdum. Öncelikle böyle bir tabağı üzerine koyuyorum. Şey, dolmalar havalanmasın diye. Benim dolma taşım olmadığı için böyle servis tabağı koyuyorum. Suyum da göz kararı dolmaların üzerine geçmeyecek şekilde olacak. Çünkü sumak suyu da ilave edeceğim için bu kadar su yeterlidir. Dolmanın üzerine geçmeyecek. Direktmen ateşimize koyuyoruz. Ateşimiz ilk etapta yüksek olacak. Kaynadıktan sonra tüpümü kısacağım. Evet, bu artık pişsin. Su fazla koymadım çünkü sumak suyu da ekleyeceğim içine.
Evet, dolmam tam tamına bir on dakikadır kaynıyor. Üzerine sumak suyunu boşaltacağım. Şu şekilde. Fazla dolmamızı pişirmeden sumak suyunu döküyoruz ki içine işlesin. Daha lezzetli oluyor. Tekrardan örteceğim. Pişsin. Evet, dolmamız pişti. Üzerindeki tabağı alacağım. on beş dakika dolmamı din-, dinlendireceğim. Sunuma geçeceğiz arkadaşlar. Evet, sunuma gidiyoruz. Evet, dolmamız sunuma hazır. Mis gibi oldu, görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet de güzel. İçini de göstermek istiyorum. Mis gibi dolma oluyor. Şu şekilde. Gayet de güzel. Buranın dolması bambaşka. Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah hepinizden razı olsun. Afiyet olsun.